Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Çok fazla soru gelince bir izahatın icap ettiği kanaatini kendimde gördüm. Ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul olan mübarek peygamberciğimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri miladi olarak genel kabul gören görüş kapsamında 20 Nisan 571 yılında dünyaya teşrif ederek bizleri onurlandırmıştır. Ancak Peygamberimiz döneminde bugünkü gibi bir takvim kabulü değil de daha çok tarihsel olaylar üzerine tarih kanaatleri geçerli olduğu için mesela Peygamberimiz için Fil yılı, işte Fil suresinde anlatılan Ebrehe ve ordusunun başına gelen olaydan çok etkilendikleri için Fil yılı denilmiştir. Çeşitli bölge ve kültürlerde de yaşadıkları olaylara göre belirtmiş oldukları takvimler vardır. Peki biz bunu nasıl değerlendiriyoruz?